Uyandırma servisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. Şöyle bir sağıma dönüyorum da aman efendim kimler gelmiş kimler gelmiş diyorum. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim bugünkü konuğumuz yazar Selmina Melikoğlu. Kendisi tatlı dedim, sohbeti tatlı dedim, kalemi müthiş dedim az önce anonsunuzu yaparken.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok mutluyum. İyi ki geldiniz. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de çok mutluyum. Seninle tekrar bir araya geldiğim için, birlikte olduğum için. Biraz önce konuştuk ya, güzel insanlarla, aydın yüzlü insanlarla, aydın düşünceli insanlarla birlikte olmak her zaman bize güç veriyor. Hatta umudumuzun tükendiği noktalarda bize umut aşılıyor. Onun için sana ayrıca teşekkür ediyorum Kutluhan'cığım. <laughs>
Estağfurullah, iyi ki sizler varsınız. O umudu esas bizler sizlerden alıyoruz. İyi ki varsınız.
Karşılıklıyız herhalde, değil mi? Birbirimizi tamamlıyoruz. Ne kadar güzel bir şey.
Ne mutlu bize, iyi ki hayat bizi bir araya getirmiş.
Ne mutlu bize. <laughs> Evet, evet.
Şimdi eserlerinizle başlayalım istiyorum ben konuşmaya. Sonra belki biraz hayata dair, yaşama dair konuşuruz.
Tamam. Kesin, kesin. Tabii.
İlk eseriniz Aşkın Yüzyılı Elizabeth.
Evet.
Müthiş bir kapağa sahip öncelikle. Tasarımı müthiş olmuş.
Teşekkür ederim.
Neyi okuyor okuyucu acaba bu eserinizde?
Bu eserimizde okuyucu öz olarak şunu anlatıyor, umudu anlatıyor. Yani umutsuz olduğunuz anlarda, böyle diplerde süründüğünüzü hissettiğiniz anlarda hayatın bitmediğini, hayatın devam ettiğini, güzellikleriyle, renkleriyle hala devam ettiği düşüncesi kişilerde, insanlarda büyük bir umut yaratıyor. Aynı zamanda mücadele ruhunu da aşılıyor.
Hı hı.
Mücadele ruhunu bireysel olarak da ele alabiliriz, toplumsal olarak da alabiliriz. Zaten kitap bireysel olarak, eser olarak ortaya çıktığı gibi aslında bireysellikten çıkıp toplumsal bir yöne evrilmiş durumdadır. Zaten roman da böyle olmalı. Bireysellikten kurtulup tamamen toplumsal bir kabuğa evrilirse eğer roman gerçek amacına ulaşmış oluyor.
Hı hı.
Burada umut var, direnç var ve büyük bir mücadele var. Mücadele kahramanımız da Elizabeth Tuganova.
Onu soracaktım. Kimdir kendisi?
Elizabeth Tuganova Rus bir yazar, önemli bir, pardon, Rus bir ressam. Aslında yazıları da var, gazetecidir, gazeteci kimliği de var Elizabeth Tuganova'nın.
Hmm.
Ünlü bir ressamdır.
Rusya'da, Gürcistan'da, Azerbaycan'da birçok yerlerde yaşamıştır. Hayatı boyunca birçok sıkıntılar çekmiştir, acılar yaşamıştır, dramları vardır, travmaları vardır ve inanılmaz derecede gözyaşları vardır. Bütün bunlara baktığınızda, hayatını okuduğunuzda bu insan bu kaosun içerisinden nasıl çıkabildi diye düşünüyorsunuz. Ama içinde yaşadığı o mücadele ruhunu kaybetmediği için kesinlikle büyük bir insan olarak, büyük bir birey olarak kendini var etmiştir. Bu konuda Elizabeth Tuganova'ya hayranım. Müthiş bir insan, müthiş bir kadın. Sanatı da çok iyi, kalemi de mutlaka çok iyidir. Gerçi Rusya'da makaleleri olan, işte gazeteci kimliğiyle kendini de gösteren bir insan olarak kaleminin de çok güçlü olduğuna inanıyorum.
Arka kapağında tek cümle görüyoruz. Gözyaşı cehennemden çıkış kapısıdır.
Evet.
Ne demek istiyorsunuz efendim burada?
Cehennemi yaşamış bir insan.
Hı hı.
Bu cehennem derken şöyle bahsedelim birazcık. Elizabeth Tuganova çok küçük yaşlarda başladı travmaları.
Hı hı.
Çok küçük yaşta annesini kaybetti. 2-3 yaşlarındayken annesini kaybetti. Babası KGB üyesi, ünlü bir hukukçu, aynı zamanda dışişler görevlisi. Annesini kaybedince bu sefer bir üvey anneyle tanışmak zorunda kaldı. Üvey annenin vermiş olduğu büyük acılar, büyük sıkıntılar küçük yaşta yine başladı. Oradan yola çıkarak genç kızlığa doğru gittiğinde ilk aşkı ortaya çıktı.
Hı hı.
İlk aşkı evli bir insandı, onunla bir geleceği mümkün değildi, bunu biliyordu. Ve bunun üzerine aileler araya girerek, hani bizlerde görücü usulü derler ya, ve orada da böyle bir görücü usulüyle evlendirildi.
Hı hı. Hı hı.
Evlendiğinde Elizabeth'in babası da yine aynı zamanda bir KGB üyesiydi. Pardon, eşi ve ünlü bir diplomattı.
Hı hı.
Fakat onu sevemedi, ona aşık olamadı. Çünkü kendisi aşk kadınıydı, aşık olmak istiyordu. Aşık olamadı fakat bir baba gibi, bir insan gibi onu çok sevdi, ona saygı duydu. Bir çocuğu dünyaya geldi, kız çocuğu dünyaya geldi. Fakat kız çocuğunu kendisi büyütemedi, onun sorumluluğunu ele alamadı. Çünkü kayınvalide baskındı. Kayınvalide tamamen kocasının annesi, tamamen kendi kontrolüne aldı çocuğunu. Çocuğuyla pek bir paylaşım yaşayamadı. Kocasını vefat etti. Vefat ettikten sonra başka bir aşk yaşadı. Tiflis, Kutaisi'de Yine büyük bir aşk yaşadı. O aşktan bir erkek çocuğu dünyaya geldi Sergey isminde ve ona çok sarıldı.
Hı hı.
Onu çok sevdi, onu çok bağrına bastı. Farkında olmadan çocukların arasında bir ayrım yaptı. Çünkü kendi kız çocuğuyla pek paylaşımı olmadığı için, paylaştırılmadığı için mevcut sevgisini sunamadığı, mevcut sevgiyi tanıyamadı çocuğuyla ilgili.
Hı.
Ama erkek çocuğuna büyük bir bağlılığı oldu. 1999 Sovyet Sosyalist Cumhuriyet, pardon, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği 91-92 yıllarında sallantıya başladığında, yıkıldığı anda bu sefer bir özelleştirme başladı ve aynı zamanda mafya toplumları birdenbire evet ortaya çıkmaya başladı.
Hı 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 hı. Ortaya çıktı.
Ve kocası bir tuğla fabrikasının, yani ikinci eşi tuğla fabrikasının sahibiydi. Sahibi olmadan önce zaten Sovyetler Birliği'nde bir şeyin sahibi olmuyorsunuz ama oranın müdürüydü.
Hı hı.
Fakat yıkım olduktan sonra o oranın sahibi olmayı istedi. Bunun üzerine mafya devreye girdi, devreden çık dedi. Çıkmak istemedi, Elizabeth ısrar etti çocuğumuza zarar gelir diye. Ve bir gün çocuğu Moskova'ya okumaya giderken tabii ki çok kötü bir olayla karşılaştı. Valla onu burada söyleyemeyeceğim. İnanılmaz bir, evet, bir öldürme, çocuğunun işte naaşıyla karşılaşma süreci yaşadı.
Lütfen. Çok vahşice gerçekten.
Hem de nasıl? Yani hatta o satırları yazarken bir ara sanki kalemim durdu, yazmak istemedim. Neden yazmak istemedim? Çünkü ölmesini istemedim. O şekilde ölmesini istemedim ya da hiç ölmesini istemedim. Orada da bayağı sıkıntılar yaşadım. Ben orada sanki bir Elizabeth oldum, benim çocuğumdu. Onu kaybetmiştim. İnanılmaz bir travmayı ben yaşadım o sırada. Sonra tabii ki zamanla işte kendimi toparlayarak tekrar yazmaya devam ettim. Ve Elizabeth orada alkolün tamamen esiri olmaya başladı. Ve bir yıl, 2 yıl kendisini karanlık odaya hapsetti. İnanılmaz derecede bir alkol bağımlısı oldu. Sabah başlayıp akşama kadar devam etti. Hiçbir şey yemiyor. Ve korkuyor biter içkilerim diye sürekli stok yapıyor. Bir deri bir kemik kalıyor ve bu durumdan onu bir yardımcısı büyük bir mücadeleyle alkolün bağımlılığından kurtarmaya çalışıyor ve kurtarıyor.
Hı hı.
Ama o kadar ki artık hayat onun için önemsiz, hiçbir renk yok, her şey siyah, her şey diplerde, kendisi var mı yok mu kesinlikle önemsizdi her şey. Yediği, içtiği, nefes aldığı hava, her şey çok önemsizdi. Onun Kendisini yola bıraktı. Bir arkadaşlarına gitmek istedi. O sıralarda birilerinin, bir değil birkaç kişinin tecavüzüne uğradı. Tecavüz edilirken çok büyük yine acı yaşadı ama tepki bile vermedi. Hatta işte mahkemeye vermesini, şikayetçi olmasını söylediler.
Kendinden vazgeçişin bir resmi değil mi o, değil mi?
O şunu dedi, ben dedi öyle büyük bir acılar yaşadım ki dedi, alkolün, tecavüzün, bana uygulanan şiddetin, duygusal ya da fiziksel şiddetin benim için hiçbir önemi yok. Bana yaşattığı bir acı yok. Çünkü ben bunun üzerinde muazzam bir acı yaşadım dedi.
Hı hı.
Başka acı tanımıyorum dedi.
Sonra da yolunuzda kesişiyor değil mi kendisiyle?
Evet,
Çok kısa dinleyebilir miyiz?
tabii Elizabeth bu yıkımda Sovyetler Birliği'nin çökmesi, sistemin değişmesinden sonra zaten biliyoruz ki o bölgeden sürekli Doğu Karadeniz bölgesinden Ruslar geçiş yapıyorlardı. Türkiye'ye geliyorlardı. Bunlardan birisi de Elizabeth'ti. Elizabeth 2-3 ay kadar Rize'de kaldı. Bir otelde çalıştı, temizlik görevlisi olarak otelde çalıştı. Otel görevlisi onun gücüne inandı, temizliğine inandı ve gerçekten ruhunu tanıdı ve İstanbul'da profesör bir kardeşi var, onun çocuğuna bakması için oraya gönderdi.
Hmm.
Ve çocuk bakımıyla başladı İstanbul'daki hayatı. Orada Okay Temiz'in ünlü bir bateristi var. Şu anda ismi aklıma gelmiyor. Onunla tanıştı, aşık oldu. Ona da aşık oldu.
Hmm.
Onunla evlendi ve daha iyi iş bulabilmek için Bolu'ya gitti. Bolu'da depreme yakalandı, 99 depremine yakalandı. Ve depremde her yer yerle bir olurken onun evi de tamamen çöktü. Kiradaydı gerçi. Fakat kurtuldu, canını kurtardı. Ve birileri yardım etti, dedi ki sen ressamsın, buralarda yani resim yapıyorsun ama satış yapamazsın, en iyisi Marmaris'e dedi. Onu Marmaris'e aldı.
Hı hı.
İşte eşiyle beraber geldi Marmaris'e. Ve oradan Datça'ya geçti. Datça'dan tekrar Marmaris'e geldi. Marmaris'in sonra bir köyüne tekrar Marmaris, tekrar Datça'ya geldi. Daha doğrusu bir yerde duramıyordu. Sürekli yer değiştirmek istiyordu.
Hı hı.
Çünkü yer değiştirdikçe herhalde coşkusu, hayata bağlılığı daha bir artıyordu. Monotonluktan kurtuluyordu. Yeni aşklar bulurum umudu da vardı aynı zamanda.
Datça'da tanıştık, bir sergisinde tanıştım.
Hı hı.
Çok beğendim ve sergisinde tanıştım. O arada eşim liman başkanıydı. Sık sık yanına gidiyordum, Ümit Yaşar Işıkhan.
Selamlar olsun buradan kendisine.
<laughs> Selam olsun, evet. Onunla birlikte sergisine gittim, tanıştım, çok sevdim. Ve ilişkimiz, samimi ilişkimiz o doğrultuda başladı Elizabeth'le. Ve sürekli bana şunu söylüyordu: benim hayatımı yazar mısın? Bir gün öleceğim, gideceğim ve benim bu hayatımı hiç kimse bilmeyecek. Hiç kimse, insanlar benim yaşadığım bu travmadan sonraki gücümü öğrenemeyecek. İnsanlara umut vermeliyim, yaz beni dedi. Ben uzun süre direndim yazmamak için çünkü yazılacak ki gibi değil, inanılmaz travmaları olan, dramları olan bir insan.
Hı hı.
Nihayetinde artık karar verdim ve evet yazmaya başladım.
Kitap burada.
2013 yılında yazmaya başladım. 2016 yılında da yayıma girdi ve okuyucularımla buluşmuş oldu.
Hı hı. Şimdi efendim aslında bir yandan da son 10-12 dakikamız kadar kaldı. Sizden biz tabii Aşkın Yüzyılı Elizabeth'i dinlerken aynı zamanda bunu da çok merak ediyoruz. Son eseriniz Hoşça Kal Corella.
Evet.
Bu eserinizi nasıl anlatırsınız bizlere? 2021'de mi?
2020'de yayıma girdi.
20.
O da bir iki yıllık bir sürecimi aldı, işte yazım basım aşaması. Tam pandemide, Türkiye pandemiye girdi, yasaklar başladı. Nisan ayında, 2020'nin Nisan ayında basıma girdi. Ailemin kitabı diyebilirim. O da biyografik tarihi bir romandır. Birinci romanda olduğu gibi. Biliyorsunuz 1914-1918 yılları arasında dünyada büyük bir savaş, Birinci Dünya Savaşı yaşanırken Doğu Karadeniz'in Ruslar tarafından işgal dönemleri başlamıştı.
Hı hı.
Ve bu işgalde özellikle Görele'yi anlatıyor. Giresun'un kazası. Ben kendim Göreleliyim zaten.
Hı hı.
Aile büyüklerim, büyük annelerim, büyük babalarım orada yaşıyorlar. Ve onların, büyük annemin, büyük babamın ve akrabaların, komşuların ve Görele eşrafının yaşamış oldukları açlık, susuzluk, parasızlık ve düşmanlar tarafından, Ruslar tarafından işte tecavüzler, işkenceler, öldürümler, katliamlar, bunları görmüş ailem, büyük büyük ailelerim. Ve onlardan esinlenerek, onlardan elde ettiğim bilgiler ve aynı zamanda okuduğum birçok makaleleri de bir araya getirerek Hoşça Kal Corella'yı belgelemiş oldum.
Ben okudum, müthiş. Kaleminize sağlık.
Corella aynı zamanda şu söylendi, bu Corella'yı Corolla'dan dolayı mı bu ismi verdiniz derlerken Birçok okurlarım.
Hmm.
Oysa korona daha Türkiye'ye henüz gelmemişti. Daha Çin'de bile duyulmamıştı.
Hı hı.
Ben bu ismi zaten vermiştim Corella'yı. Çünkü Corella Görele'nin eski ismidir. Asıl ismi Corella'dır.
Hmm.
Korala diye yazılır, Corella diye yazılabilir, Corella diye değişik okuma biçimleri olduğu için ben de Görele'nin işte geçmiş tarihini yaşatmak amacıyla Corella ismini verdim.
Müthiş bir kaleminiz var.
Çok teşekkür ederim.
Eşiniz gibi, Ümit Bey gibi. <laughs> Harikasınız, harika bir çiftsiniz.
<laughs> Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ama roman yazmak o kadar da kolay bir şey değilmiş.
Değil mi?
Tabii roman yazmak ya da ne bileyim bir roman kahramanı olmak hiç kolay değil. Çünkü geçmişte yaşadıklarınız, hepimiz yaşarken hepimizin rolleri vardır. Ama birçok roller, tek rollerimiz yoktur. İşte çocuksunuz, eşsiniz, okul arkadaşı, iş arkadaşı, mahalle arkadaşı, ilişkide olduğunuz birçok insanlar ve bu çerçevede birçok rolleriniz vardır.
Hı hı.
İşte bu rollerde de biriktirdikleriniz vardır. İşte benim de küçüklüğümden beri, örneğin babam devlet memuruydu, birçok yerler dolaştı, gezdi ve gezdiği yerlerde işte biriktirdiklerim vardı. O biriktirdiklerimi bu romanı yazarken onlar bana çok şey oldu, ışık oldu.
Hı hı.
Yani o dönemi, o dönemde yaşadıklarımı, biriktirdiklerimi bir şekilde farklı bir renk olarak, farklı duygu olarak, farklı düşünce olarak bugüne iletmiş oldum. İletiyorsunuz, işte farklı farklı rolleriniz olduğu için o rolleri bütünsel olarak yazmak ve o arada işte bir kahraman olmak gerçekten çok zormuş. <laughs>
Peki yeni bir çalışma var mı?
Yeni bir çalışma var, geliyor. Yine tarihi, biyografik bir roman.
Hı hı.
Valla şöyle bir şey var, yani özellikle tercihim değildi tarihi biyografik bir roman olması. Başta Elizabeth'in işte istekleriyle, ikincisi işte aileme olan vefayı bir şekilde ödemek için, üçüncüsü de yine ailemi ilgilendiren bir kişinin, artık onu söylemeyeceğim, yazdıktan sonra ortaya çıkar.
Hı hı. Tamam.
Evet, onun hayatıyla ilgili bir roman olarak bakalım önümüzdeki seneye çıkabilir.
Hı hı.
Şu anda yazma aşamasındayım.
Peki yazma hikayesi nasıl başladı?
Yazma hikayesi şöyle ki, aslında ortaokuldan beri işte şiirler yazıyorum, küçük küçük işte öyküler yazıyorum.
Hı hı.
Bu yazmayı da bana veren, bana bir şekilde öğreten kişi o dönemlerdeki öğretmenim, edebiyat öğretmenim Metin Kökten, Samsunlu kendisi. Ve Metin Kökten'in teşvikleriyle, çünkü kendisi aynı zamanda bir yazardır Metin Kökten, şu anda vefat etti, hayatta yok.
İnanılmaz derecede dili çok güzel, estetik, kurgular muhteşem ve onun eserlerini zaten okudum. Lisede, ortaokulda bir gazete olur, Duvar Gazetesi.
Hı hı.
Oralarda işte herkesten yazı ister, işte makaleler, şiirler ister. Beğendiklerine gazete yazı, benimkiler de hep beğeniliyordu. Mutlaka gazetede kendi yazılarımı falan görüyordum. Bu da tabii beni çok gönendiriyordu, çok teşvik edici bir olaydı. Bir de tabii ki Metin Kökten'e onun için çok şey borçluyum. Benim önümü açmıştır. Edebiyat dünyasına girmemi sağlamıştır. Minnettarım ona. Tabii babam da aynı zamanda çok önemli bir roldür yazmamda küçüklüğümüzden beri.
Hı hı.
Gazetelerde biz çocukken o dönemin gazetelerinde Yaşar Kemal'in İnce Mehmet serisi vardı. Akşam olduğu zaman annem gün içerisinde sürekli yorulur. Akşam olduğu zaman örgüsünü alır, dantelini alır. Biz de işte kardeşimle, abimle beraber işte etrafında otururuz. Babam gazetedeki İnce Mehmet serisini okurdu. Tabii o çocuk, çok küçüktüm o zaman. Anladığım yerler olur, anlamadığım yerler olur ama bilinçaltına ekilen bazı sözcükler, bazı tümceler benim ruhumda da yeni yelpazeler açmaya neden olmuştur.
Hı hı.
Yazma arzusu zaten vardı. Ve onun için işte babama da Metin Kökten'e de çok teşekkür ediyorum. Şu anda ikisi de hayatta yoklar, minnettarım.
Peki bir kurguyu mu yazmak daha zor sizce yoksa bir gerçekliği mi? Gerçek bir hikayeyi mi?
Şimdi şöyle bir şey, roman zaten hayatın gerçeğinden alınmalı. Yani hayatın gerçekliğindeki o kurgusal sayfada dramları, yaşanan dramları işte farklı bir renk olarak, farklı bir duygu olarak, farklı bir düşünce olarak bugünkü hayatımıza gönderebilmeliyiz.
Hı hı.
Gönderirsek zaten roman olur. Roman bireysellikten çıkıp eğer toplumsallığa dönüşürse ve kabuğunu bireysellikten sıyırıp toplumsallığa doğru yelpazesini açarsa işte o zaman roman amacına ulaşmış olur. Gerçek olmayan bir şey roman olur mu olmaz mı tartışılır belki ama benim tamamen düşüncemde gerçek hayattan yola çıkarak ve onu estetize ederek, onu kurgulayarak, ancak kayıt altına alarak yaşadıklarımızı roman roman olabilir.
Hı hı.
Ve onun için diyorum ya, roman gerçekten zordur. Yani romanın olmazsa olmazları kurgusu, Edebi tarzı ve estetiği ve aynı zamanda da düşüncelerin renklendirilmesi. Bunlar olmazsa olmazıdır romanın. Kurgu yoksa roman değildir bence. Yani düz bir yazı olarak düşünebiliriz onu.
Evet, çok doğru. Peki son olarak neler söylemek istersiniz? Sohbeti hiç bitirmek istemem ama süremizin de sonuna geldik.
Evet. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz okuyan toplumlar değiliz. Biz öğrencilik yıllarımızda, üniversite yıllarımızda bütün arkadaşlarımız inanılmaz derecede kitap okuyorlardı. Kitap okudukça ışıklanıyorsun, aydınlanıyorsun, bilincin gelişiyor, penceren çok büyüyor. Kitap okumalarını öneriyorum bütün insan ama doğru kitapları okumalarını öneriyorum. Onları tekrar insanlara hayata kazandıracak, insanların bilinç dünyasını geliştirecek, onların aydınlığını sağlayabilecek, onların sormak, sorgulamak gibi düşüncelerini geliştirebilecek romanları okumalarını istiyorum. Hep okumalarını istiyorum. Okudukça büyüyeceğiz, okudukça gelişeceğiz, okudukça sorgulayacağız, okudukça da hesap soracağız.
Müthişsiniz. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İnşallah yeni çalışmalarda geldiğinde onunla da sizi konuk etmek isteriz.
Evet. Sevinirim Kuthancığım. <laughs> Çok ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet değerli izleyenler, Uyandırma Servisi'nin bugünkü konuğu yazar Selmina Melikoğlu'ydu. Kendisine bir kere daha çok teşekkür ediyoruz. Benim aldığım keyfi eminim ki sizler de ekranlarınız başında almışsınızdır efendim. Uyandırma Servisi'ni bugünlük noktalıyoruz. Yarın hafta ortasında yeniden buluşup görüşünceye dek hoşça kalınız.